Herkese iyi akşamlar.
Soube fazer o seu jogo, tanto defensivo como ofensivo.
Bugün büyük bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, bundan eminim.
Mas o Fenerbahçe fez novamente um grande jogo, uma equipa muito, muito organizada defensivamente.
İki iyi takımın karşılaşmasıydı bugün ve Avrupa'nın en üst liglerinde görülen seviyede bir futbol vardı sahada. Rakibimiz çok organize bir takım. Onların hocalarını tebrik ediyorum. Taktiksel olarak hem ofansif hem defansif anlamda çok iyi pozisyon alıyorlar.
Acreditamos que em qualquer momento podemos fazer gol e acabámos por ser a melhor equipa na segunda parte.
Fenerbahçe yine iyi bir maç çıkarttı.
Na primeira parte
Defansif organizasyonumuz çok iyiydi ve sahada oyuncularım her an golün geleceğine inanıyorlardı.
o jogo foi equilibrado,
İkinci yarı sahada daha iyi olan taraf bizdik.
mas na segunda parte o Fenerbahçe foi melhor.
İlk yarı maç dengeliydik ama ikinci yarıda göstermiş olduğumuz performansla maçı kazandık.
E parabéns aos jogadores do Fenerbahçe, parabéns aos adeptos.
Oyuncularımı tebrik ediyorum, taraftarlarımızı tebrik ediyorum.
E a continuar, mais uma decisão
Şimdi Perşembe günü bir maçımız daha var. Avrupa'da grup birincisini belirleyecek bir maç.
primeiro do grupo, que é muito importante.
Bizim için önemli. Bir an önce oyuncularımın toparlanıp o maçta da tekrardan güzel bir gösteri sergileyebilmeleri için çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor.
Preparar uma equipa que dar mais.
Bugün oyun içerisinde Gustavo Henrique'nin rakip yarı sahaya kadar çıkıp pres yaptığını, baskı yaptığını gördük. Fakat ilk yarıda özellikle hücum oyuncularının Fenerbahçe'de biraz daha yalnız kaldığını, o yardımlaşmanın bir önceki maçlara göre biraz daha eksik olduğunu gördük. Hatta hoca da ikinci yarıda direkt 3 hücum oyuncusunu beraber değiştirdi. Hoca bunu tam olarak neye bağlıyor? Teşekkür ederim.
Futbol sahada oynanıyor. Futbol PlayStation değil.
E é importante
PlayStation'da istediğiniz oyuncuyu istediğiniz yere koyup istediğiniz şekilde oynatabiliyorsunuz ama futbol böyle değil.
é nós tentarmos ajustar aquilo que não está tão é verdade
Sahada farklı dinamikler var. Bazen rakiplerinizin de hakkını vermeniz gerekiyor. Defansif olarak sizin istediklerinizi yapmanıza engel olabiliyorlar.
principalmente do Batshuayi e do Valência, muitas das vezes estavam um do outro.
Ama ben ve meslektaşlarım, yani teknik direktörler bunun için varız. Maça bakıp nelerin iyi gitmediğini görüp bunları düzeltmeye çalışıyoruz.
Também havia uma estratégia. O Valência certo movimento ficava um pouco
Belirtmiş olduğum gibi futbol PlayStation değil ama önemli olan bu eksik gördüğümüz kısımları düzeltebilmek.
do Batshuayi.
Doğru söylüyorsunuz. İlk yarıda Batshuayi ile Valencia birazcık birbirlerine mesafeleri vardı, birbirlerine uzaklardı. Bu aslında benim Valencia'dan istemiş olduğum bir hareketliliğin de sonucuydu.
O Batshuayi correram muito
Ama oyuna sonradan girenler maçın kaderini değiştirdiler.
ofensivamente.
Batshuayi ile Valencia çok koştular 70 dakika boyunca, hem ofansif hem defansif anlamda.
Nós precisávamos de jogar com velocidade para atacar com
Dolayısıyla biraz yoruldular. Ön bölgeye birazcık daha hız katmamız gerekiyordu.
os três jogadores que entraram,
Oyuna sonradan giren 3 ofansif oyuncu Rossi, Emre Mor ve Pedro bizim bu ihtiyacımız olan hız ve kaliteyi kattılar.
Mora, João levaram a dar essa mesma velocidade
Tıpkı Batshuayi ve Valencia'nın da oynadıkları süre boyunca yaptıkları gibi.
do nosso jogo.
Fenerbahçe'nin her maç güçlü bir oyunu var ama özellikle Konyaspor, Beşiktaş ve Başakşehir'le oynadığı 3 zirvedeki takımlarla oynadığı maçlarda sadece bir gol atabildi. Bunu neye bağlıyor hoca? Yani özellikle bu 3 maçta hücumda pozisyon bulmakta zorlandığını gördük Fenerbahçe'nin.
Aslında sorunun içinde cevabı verdiniz.
O Fenerbahçe
Bu bahsetmiş olduğunuz takımlar ligin güçlü takımları.
vai fazer jogos.
Dolayısıyla aslında analizi yapmış oldunuz.
Campeonato
Her takıma karşı eşit sayıda pozisyona giremeyebilirsiniz.
cabeleireiro. Tem seis equipas que podem jogar com muita qualidade.
Bazı maçlarda zorlanabilirsiniz. Belirtmiş olduğunuz gibi bu maçlarda çok fazla pozisyon üretemedik.
Uma delas o Başakşehir.
Ama her maçı kazanamazsınız. Her maçı kazanmanız mümkün değil. Türkiye Ligi çok kaliteli bir lig ve bu kalitesiyle beni şaşırttı.
Tem 10
6 tane takım çok kaliteli ve şampiyonluk için oynuyorlar.
e já
Bunlardan biri de Başakşehir. Futbol böyle.
8
Ama bugüne kadar ligde 10 maç oynadık. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi elemeleri dahil 8-9 maç oynadık. Dolayısıyla bu kadar maçın arasında siz sadece çok iyi oynayamadığımız, çok pozisyona giremediğimiz 1-2 maçı söylediniz. Ama değerlendirirken genele bakmamız gerektiğini düşünüyorum. 1-2 maça değil.
Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaçeler, Parabéns Bella Victoria. Biz de Portekizce öğreniyoruz hoca sayesinde.
Very good. Muito bem.
Çok iyi.
İlk yarı ilk defa Fenerbahçe'yi belki de presiyle ve pres tuzaklarıyla zorlayan bir ekip vardı. İkinci yarıda buna ne önlemler aldı? Saha içinde ne tür değişiklikler yaptı Fenerbahçe? Bir de Fenerbahçe'de önümüzdeki sene kalmak için fikri ilk geldiği güne göre bugün ne durumda? Teşekkürler.
Bize önde baskı yapan ilk takım değildi ligde.
Entraram três jogadores com velocidade que também criaram esse mesmo espaço individualmente e coletivamente.
Adana da bu şekilde oynamıştı, Adana Demirspor. Ama normal, büyük takımlar bu şekilde oynarlar. İkinci yarıda Başakşehir bize baskı yapmakta zorlandı ki bu da normal.
E o jogo tornou-se mais fácil, ou seja, o jogo não se tornou mais fácil, apareceu mais espaços para a equipa do Fenerbahçe ter mais bola, chegar com mais vezes à baliza do Başakşehir, e foi esse o motivo.
Çünkü rakibiniz yorulmaya başlıyor. Yorulduğu zaman da aynı tempoda baskı yapamıyorlar. Fenerbahçe de 90 dakika boyunca rakiplerine baskı yapamayabiliyor. Dolayısıyla rakibimiz baskıyı daha az yapmaya başlayınca saha içerisinde daha fazla boşluk bulduk. Bu da bize maçı kolaylaştırdı. Oyuna sonradan giren oyuncular bireysel ve kolektif anlamda katkı sağladılar.
O futebol
Bu da maçı kolaylaştıran faktörlerden biriydi.
tem momentos de jogo que organizas e deixas sempre desorganizar.
Kolaylaştırdı demekten ziyade şunu dememiz daha doğru olabilir diye düşünüyorum. Daha fazla boşluk bulmaya başladık rakibimiz yorulup baskıyı azalttıktan sonra daha fazla topa sahip olmaya başladık.
Nenhuma equipa consegue estar a jogar sempre
Rakip kaleye daha fazla inebilmeye başladık. Futbol böyle.
E esses motivos, normalmente os melhores conseguem estar mais tempo.
Maçın her anında hep çok iyi organize olmanız mümkün olamayabiliyor ama daha iyi takımlar daha uzun süre organize oluyorlar sahada. Bu şekilde de maçları kazanıyorlar.
Altay Bayındır'ın performansı ile ilgili sormak istiyorum.
Altay kaliteli ve büyük bir kaleci.
Porque isso faz parte, não é?
Ben onun kalitesini biliyorum.
Faz parte da profissão dos atletas, nem sempre os jogadores conseguem estar bem durante todos os jogos e, portanto, o valor nós sabemos está lá.
Bazı anlarda, maçın bazı anlarında çok iyi olamayabiliyor ama bunları da geliştirecek. O kendi değerini biliyor. Normal bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bugün de belirtmiş olduğunuz gibi 90 artı 4. dakikada büyük bir kurtarış yaptı ve kalitesini gösterdi.
Qualquer motivo, num jogo ou no outro, não teve tão bem.
Büyük kaleciler bu şekilde takımlarına maç kazandırırlar.
Eu, como treinador, não vou deixar de acreditar em nenhum jogador
Altay da bugün bunu yaptı. Büyük takım kalecileri maç boyunca çok fazla top gelmediği için maça çok müdahil olmuyorlar.
trabalho comigo, porque num jogo não teve tão bem.
Dolayısıyla konsantrasyonlarını sürekli yüksek seviyede tutmaları gerekiyor.
E foi o que eu fiz com o Altay,
O nadir gelişen ataklarda da iyi olmaları gerekiyor.
sei o valor dele e, portanto, sei que ele ia nos garantir, ia garantir vitórias,
Farkı yaratan bu oluyor ki bugün de Altay için bu şekilde oldu. Taraftarların bana göre yapmış oldukları davranış doğru bir davranış değildi. Çünkü taraftarlar kazanırken de kaybederken de oyunculara sevgilerini göstermeleri gerekiyor.
garantiu-nos uma vitória aos 90, numa única chance, praticamente, que o Başakşehir teve para fazer um.
Bu mesleğimizin bir parçası. Her zaman her maç iyi olmanız mümkün değil ama oyuncunun değerini biliyoruz ve iyi olmadığı zamanlarda da ben hoca olarak onlara olan inancımı hiçbir zaman kaybetmiyorum.
Segunda pergunta, o meu colega
Altay'da da bunu yaptım. Ben onun değerini biliyorum.
fala espanhol,
O bize biliyordum ki çok maçlar kazandıracaktı.
espanhol, vocês sabem espanhol,
Tıpkı bugün 90 artı 4. dakikada yapmış olduğu gibi rakibimizin ender geliştirmiş olduğu ataklardan biriydi ve çok iyi bir kurtarış yaptı.
mas fala muito bem espanhol e, portanto, também foi falar tudo.
Maçtan sonra meslektaşımla konuştum.
Várias coisas e dei-lhe os parabéns, porque de facto ele tem uma grande equipa
Kendisi İspanyolca konuşuyor. Bildiğiniz gibi İspanya'da oynadı. Ben Türkçe bilmediğim için İspanyolca konuştuk. Kendisini tebrik ettim.
e pode pensar em ser um dos vencedores deste campeonato,
Çünkü çok iyi bir takım oluşturmuş ve ona bu ligi kazanan hocalardan biri olabileceğini söyledim. Gerçekten iyi çalışmış, iyi organize olmuş bir takımı var.
porque a equipa
Şimdi Fenerbahçe an itibariyle Süper Lig'de ve Avrupa'da lider. Bize göre işler iyi gidiyor, taraftara göre de iyi gidiyor. Hoca şu andaki durumdan memnun mu? Yoksa daha beklentileri var mı? Şu anda istediğinin yüzde kaçını yapmış durumda? Bir de hakemle ilgili bir yorumu olacak mı? Çünkü bir pozisyonda penaltı itirazları vardı. Taraftarlar çok büyük tepki gösterdiler. Onunla ilgili bir yorumunu alabilir miyiz hocam?
faz grupo, os concorrentes é muito forte,
İnanıyorum ki takımımın hala geliştirmesi gereken çok fazla şey var.
é uma equipa que joga ao top 5 do campeonato
Belirtmiş olduğunuz gibi şu anda ligdeki mevcut lider biziz. Adana Demirspor henüz maçını oynamadı. Avrupa Ligi'nde de lideriz.
passo a passo, vamos tentando conquistar novos.
Şu anda ligde sadece 10 maç oynadık. Bu da yaklaşık olarak ligin 3'te 1'i ediyor.
Eu
Hiçbir takım ligin 3'te 1, ilk 3'te 1 lig bölümünde şampiyon olmuyor.
quero dar os parabéns às três equipas,
Önemli olan nasıl bitirdiğiniz.
Fenerbahçe, Başakşehir e à equipa da arbitragem, estaram, deixou o tema ganhar muito alta, não marcou faltas por tudo e por nada.
Şu anda başındayız. İyi bir dönemde olduğumuz doğru ama futbolda her şey 1-2 hafta içinde değişebilir. Önemli olan tevazulu bir şekilde çalışmalarımıza devam etmemiz. Ligdeki en iyi takım olmadığımızı düşünerek, Avrupa Ligi'ndeki en iyi takım olmadığımızı düşünerek tevazulu bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz ki ben gruptaki en güçlü takımın Rennes olduğunu düşünüyorum.
Ninguém se pode queixar do árbitro e, portanto, eu também não me vou queixar do árbitro, porque acho que foi um grande jogo
Fransa Ligi'nin en iyi 5 takımından biri. Ama biz adım adım çalışmalarımızı sürdürüp hak ettiğimiz yere ulaşacağımıza inanıyoruz.
e os grandes jogos só são grandes jogos.
Ben bugün sahadaki 3 takımı tebrik etmek istiyorum.
Também tive a jogar com a equipa de arbitragem.
Fenerbahçe'yi, Başakşehir'i ve hakem takımını.
Gostei da equipa de arbitragem, como gostei do nosso adversário.
Çünkü hakem maçın akmasına, maçın gidişatına olumlu anlamda etki etti.
Como é óbvio, gostei muito mais da minha equipa, dos meus jogadores.
Çok fazla ve gereksiz fauller çalmadı. Dolayısıyla hakemden kimsenin şikayet edebileceğini düşünmüyorum.
Tive vários, vários meses provavelmente não tiveram um dia de descanso.
Ben de bu sebepten dolayı etmiyorum. Maçı çok fazla durdurmadı. Bugünkü maç iyi bir maçtı ama bir maçın iyi bir maç olabilmesi için hakem yönetimleri de çok önemlidir.
Normalmente esta equipa não tem dia de descanso, é jogo após jogo, treino após treino.
Dolayısıyla hakemlerin performansı hoşuma gitti. Rakibimizin performansı hoşuma gitti.
E agora vamos
Ama daha çok kendi takımımın performansı hoşuma gitti. Yarın takımıma izin vereceğim. Çünkü normalde izin yapamıyoruz.
casa e temos
Çok sıkışık bir maç ve antrenman trafiği içerisindeyiz. Bugün evimize mutlu bir şekilde gidip bu galibiyetin keyfini çıkaracağım.
Volkan Demir, TV Spor. Futbolla ilgili her şeyin sorulduğunu düşünüyorum. Kendisiyle alakalı merak ettiğim iki tane detay var. Birincisi maçlara kravatsız çıkıyor, basın toplantısına kravatla geliyor. Bunun sebebini soracağım. İkincisi de düzenli olarak düz lacivert takım tercih ediyor. Moda konusunda kendisi bir destek danışmanlık hizmeti alıyor mu? Teşekkürler.
E eles fizeram pergunta sobre o futebol, então eu quero te fazer uma pergunta diferente. Queria te fazer uma pergunta sobre o seu estilo, porque nos jogos você não usa gravata, mas na conferência você usa gravata. Por quê? E você sempre usa terno azul escuro, e você trabalha com alguém para definir seu estilo?
<laughs> Não.
Her zaman takım elbise giymiyorum maçlarda. Evimizde oynadığımız maçlarda takım elbise giyiyorum. Deplasmanda olduğumuz zaman genellikle takımın eşofmanlarını giymeyi tercih ediyorum. Çünkü seyahat ediyoruz. Bu şekilde giyinmek daha rahat oluyor. Ki zaten eşofman takımımız da lacivert.
Um fato bem,
Takım elbisemin lacivert olmasının sebebi de Fenerbahçe'nin renklerinin olması.
como
Ama sarı bir gömlek veya sarı bir kravatın çok hoş gözükmeyeceğini düşündüğüm için komple lacivert giyinmeyi tercih ediyorum. Bu benim bir alışkanlığım. Avrupa maçlarında da genellikle takım elbise giyiyorum.
as cores do Fenerbahçe, camisa amarela, porque acho que
Kravatı takarken de şunu düşünüyorum. Aslında bunun bir anlamda saygı göstergesi olduğunu düşünüyorum. Hem siz gazetecilere hem taraftarlarımıza.
fora,
Yani bir şekilde bu saygıyı göstermeniz gerektiğini düşünüyorum.
mas é um hábito, é um hábito.
Bu sebepten öyle yapıyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür.